Ah. Ve gittiler. Pekala beyler.
Aa, sırtım. Şu şeye susturucu falan takarsın sanmıştım.
Sally, sen de bir gram rol kesme yeteneği yok.
Her neyse. Tüm bu gürültü patırtı polisleri buraya getirmeye yeter. Arazi olalım.
En azından birkaç yumruk atabilirdin.
Ne diyorsun oğlum? Sana dokunmadım bile.
Bana kafa attın.
Tamam tamam, bir anlığına kendimi kaybetmiş olabilirim.
Ha.
Gerçekçi görünmesini söyleyen sendin ama.
Adamın huyuna gitmek lazım.
Tamamdır parlak göz, gözünü iyi aç, sana geliyorlar. Kaybetme onları.
Yutacaklarını söylemiştim.
Elindekinin sahte olduğunu anlamaları ne kadar sürer?
Siktir et. Onları ortaya çıkardık.
Şimdi de onları saklandıkları deliğe kadar takip ederiz.
Biliyor musun? Sen söyleyince sanki pis işler yapıyormuşuz gibi geliyor.
Öyle mi?
Harekete geçelim.
Hadi acele et Nate.
Siktir pislik.
Bu taraftan.
Ne?
Hadi.
Gerçekten mi?
Hadi Charlie, neyi bekliyorsun?
Evet evet evet. Pekala pekala. Birazdan hepsi bitecek. Birazdan hepsi bitecek. Birazdan hepsi bitecek. Az kaldı. Ha, çok da fena değildi.
Senin neyin var böyle?
Yok bir şey, ben iyiyim.
Ah, kapalı. Bekleyin. Bunun çevresinden dolanabiliriz.
Evet evet, ya da birazcık kas gücü kullan.
Ha. Ne düşünce ama.
Duvar çok yüksek.
İşte. Hadi şunu oraya itelim.
Tamamdır.
Elinden geleni yap dostum. Bütün gece burada bekleyemeyiz.
Yardım için sağ ol. Hadi kaldırın kaçınızı. Pekala, görünüşe göre sahil temiz.
Kafana daha çok dikkat etmelisin birazcık.
İyi akşamlar beyler.
Ne haber tatlım?
Bakıyorum cehennemin kapısından dönmüşsünüz.
Ah, çok güzeldi Chloe.
Bir aksilik olmadan hallettik.
Garip bir sessizliğim var. Ne oldu bakayım?
Ah Charlie, eğlenirken kendini birazcık bana kaptır da.
Al işte ya.
<laughs> Hala kulaklarım çınlıyor.
Allah aşkına.
İkinizi yakınlaştırmıştır işte. Görünüşe bakılırsa eğlenceyi kaçırmışım.
E, kaçırdın harbiden de. Çok şeyde katartikti.
Ah, çok komik.
Bir sorun çıktı mı?
Çocuk oyuncağıydı.
Takip ettiğini anlamadılar mı, emin misin?
Adım gibi hem de.
Cadı hangi kapının arkasında saklanıyor?
Şunun arkasında. Yeşil olan. Uzun süre önce içeri girdiler. Bayağıdır ses yok.
Sence hala içerideler mi?
Heh. Gözlerimi hiç oradan ayırmadım. İçeri ne giren oldu ne de çıkan.
Ah. Bunların gerekli olduğuna emin misin? Yani bizi beklediklerini pek sanmıyorum.
Bu herifleri sakın hafife alma, sinek avlamıyorlar.
O zaman biz de sinsice girer, sinsice çıkarız. Bu kadar basit.
Tamam, iyiymiş ama bir sorun olduğunda ilk kurşunu sen atar, sonra soruları sorarsın.
Bana kalsa vallahi sadece şu arkadaki çantayı alıp giderdim.
Evet, dandik ve ifadesiz bir suratım var dostum.
Emin olun şu an üzerinde olduğumuz işin yanında bu bir hiç.
Benim yaşımdaki biri için çantada keklik anlarsın ya.
Ee.
Dememiş miydim?
Aa, hadi ama. Bak umarım bu konuda haklısındır cidden. Bayağı sessiz görünüyor.
Sence hala oradalar mı?
Ha, böyle direkt ön kapıdan dalıp bulacak değiliz herhalde.
Burada dikilip vakit kaybedemeyiz.
İçeriye girmenin bir yolunu bulacağım. Siz üçünüz burada kalın.
Tamamdır.
Senin ağırlığını kaldırabilirmiş gibi görünüyor.
Orada iyi misin?
Evet. Kusura bakma.
Siktir ya. Boş mu? Dur bir dakika, nereye gitti bu? Hangi cehenneme gitti bunlar? Bu hiç mantıklı değil. Şuna bir el at.
Tamam, tamam, tamam.
Burada bir araba gören var mı? Çünkü ben bir şey görmüyorum.
Anlamıyorum. <laughs>
Kahretsin.
Sence burası doğru garaj mı?
Evet, yeşil kapı, eminim.
Nate, burada vaktimizi harcıyoruz. O boktan çanta gitgide daha cazip görünüyor.
İyi de ne yani? Buharlaşıp havaya karışmadı ya bunlar. Bunun bir açıklaması vardır. Dağılıp etrafı araştıralım.
Buraya da geldikleri kesin. Hala egzozun kokusunu alabiliyorum.
Hey, buraya gelin. Şuna bir bakın.
Lastik izleri. Ve hala ıslak. Görünüşe göre araba buradan dönmüş.
Hadi ekipteki akıllı adam sendin sözde. Neyi kaçırıyoruz?
Ha, bu da ne?
Ha şuna bir bakın.
Hmm, bir çeşit mekanizma.
Evet belki. Dört tekerlek, dört temas noktası. Sully, sen orada dur. Siz ikiniz şuraya ve şuraya geçin. Tamamdır. Üç deyince. Hazır mısınız? Bir, iki, üç.
Ee?
Tamam işte bu olmadı. Bekle. Bekle, bir ışık var. Sully, feneri duvara tutsana. Arabanın farları.
Vay! Açıl susam açıl ha?
Ee, Nate, biz burada kiminle uğraşıyoruz?
Bunu anlamanın tek bir yolu var. Biz arabanın izinden gideceğiz. Sen kamyonete dön.
Telsizle bağlantıda kalacağız. Diğer tarafa geçtiğimizde seni bilgilendiririm.
Evet, orası hangi cehennemse artık.
Her şeye hazırlıklı olun. Kısa bir yol olabilir.
Hiç şüphem yok.
Biliyorsun bu alemdeki en iyi sürücü o.
Öyleymiş, duydum.